İngiliz adaletinden bıkarak Bounty isimli gemiden kaçıp burayı sığınak olarak kullanmak isteyen isyancıların adaya gelişiyle başladı. Pitcairn bu kaçıştan sonra alkolik yöneticiler ve trajik soykırımların hüküm sürdüğü bir dizi olaya şahitlik edecekti. Tarihten yok olmuş Polinezyalılar 11. yüzyılda bu adaya gelerek bir yerleşim kurdular ve getirdikleri hayvanlarla beraber burada yaşamaya başladılar. Pitcairn Adası değerli obsidyenler ve kaliteli taş rezervlerine sahipti. Halk bu cennet gibi bir adada mutlu mesut yaşıyordu ve sahip oldukları madenleri 500 kilometre uzaktaki Mangareva Adası'nın halkıyla ticaret yapmakta kullanıyordu. Zaten adanın konumuna bakarsanız dünyada ulaşması en zor adalardan biri olduğunu da anlamak çok zor değil aslında. Halk buraya ilk geldiğinde bir vaha görmüş gibi sevinmişlerdi. Büyük ihtimal adanın etinden sütünden yararlandılar, madenleri çıkartıp sattılar, hayvanlarını yetiştirdiler, ekin ektiler ve bu sefa içinde yaşamayı 400 yıl boyunca devam ettirmeyi başardılar. Fakat refah içinde geçen 400 yılın ardından adada bulunan madenler tükenmeye başlayınca ticaret ilişkileri bulunan tek ada Mangareva ile çekişmeler başladı. Pitcairnlilerin diğer ada halkına satacak bir şeyi kalmayınca yokluk yavaş yavaş kendini gösterdi. Fakirliğin verdiği öfkeyle bu ufak adada da iç savaşlar çıkmaya başladı. İlk kan döküldüğünde zaten her şeyin sonuna yaklaşmıştı. Polinezyalılar hem yokluktan hem de başka bir yere kaçmanın mümkün olmamasından ötürü yavaş yavaş hayatlarını kaybettiler. Sonunda adada yaşayan kimse kalmamıştı ve adaya sessizlik hakim olmuştu. Bu tatsız olayların üzerinden yüzyıllar geçti. Tarih 1787'yi gösterirken Britanya, Bounty adlı gemisini Pasifik Okyanusu'na ekmek meyvesi adı verilen bir meyve türünün ağaçlarını bulup getirmesi için gönderdi. Britanya'nın Karayipler'de farklı ırklardan değerli halkları vardı. Fakat yerel topluluklardan oluşan bu halkları doyurmanın bir yolunu aradıkları için haliyle onların alışık olduğu ve elde edilmesi kolay olan ürünlere ihtiyaç duymuşlardı. İşte göreve gönderilen bu Bounty tayfasının da planı Batı Hint adalarında ekmek meyvesi ağaçları ya da tohumları edinmek ve bu ağaçları kendi halklarının bulunduğu adalarda yetiştirerek halkın açlığına bir alternatif çözüm üretmekti. Gemi yola koyuldu ve adaları gezdiler. Fakat Bounty Tahiti adasına geldiğinde nezakete ve kadın bolluğuna alışık olmayan denizciler bu adada hiç beklenmedikleri şekilde karşılandılar. Bolca kadın, tropikal iklim, güzel hizmetler, bu imkanların yanından dahi geçmemiş olan denizciler bir anda neye uğradıklarını şaşırdı. Çoğu bu güzelliklerden etkilenerek oradan gitmek istemedi ve 6 aydan fazla süre Tahiti adasında günlerini gün ettiler.
Tabii görev bekliyordu, gitmek zorundaydılar. Fakat adamlar hallerinden o kadar memnundu ki kimse geri denizlere dönmek istemiyordu. Ama isyan etmeye de gözleri yemedi ve mutsuz bir halde gemilerine atlayıp evlerine dönmek üzere yola koydular. Ama kurdun dişine bir kere kan değmişti. Adamlar adanın kadınların, yiyeceklerin bolluğunun tadını almış olacaklar ki bu iğrenç deniz hayatında çok fazla direnemediler ve isyan bayraklarını çektiler. Geminin kaptanı Teğmen William'a karşı saldırıyı ilk yapan kişi yine teğmen olan Fletcher Christian olmuştu. İnsanlar liderleri Fletcher ile birlikte kaptanın yanında durmayı tercih eden 18 kişiyi bir bota bindirdi ve onları ıssız okyanusta terk ederek adaya geri dönmek için yola çıktılar. Başkaldırı başarılı olmuştu. Bu sırada Kaptan William ve ona sadık olan 18 askeri okyanusta bir bot ile tam 6500 kilometre boyunca kürek çekerek karaya ulaştılar ve intikam planlarına başladılar. Yeni isyancı kaptan Christian ve tayfası Tahiti adasına, yani cennetlerine ulaşmışlardı. Burada yine güzel günler geçirdiler fakat kaptanın bu bot ile imtihanından sağ kurtulacağından kimsenin haberi yoktu. Tabii karaya ulaşmayı başaran kaptan bunu hükümete bildirip tekrar yola çıktı ve intikam için isyancı askerlerini aramaya koyuldu. Haliyle ilk durağı askerlerin bir türlü geri dönmek istemediği Tahiti adası olunca kaptan Tahiti'ye gelip isyancıları bir bir yakalamaya ve idama mahkum etmeye başladı. Bu haberi alan Christian da kaptanın gazabından kurtulabilen mürettebattan birkaç kişiyi ve yanlarına Tahitili birkaç kadın ve erkek köle alarak adadan kaçtı. Ve yeni bir yer arayışına girdiler. Orası da geçmişinden ötürü çok sessiz bir hal almış olan Pitcairn adasıydı. Burayı Tahiti'deki cennetleri gibi hayal etmek isteseler de onlar için gerçek çok farklı olacaktı. 1790 yılında işlerin berbat bir hal alacağı vakit gelmişti. Adada Christian da dahil olmak üzere toplam 9 Avrupalı denizci, yanlarında köle olarak getirdikleri 12 Tahitili kadın ve 6 erkek vardı. Adanın toplam nüfusu 9 denizci ve 18 köle ile 27 kişiydi.
Bu 12 kadından 9'u 9 denizci arasında paylaşılmıştı. Kalan 3 kadın ise 6 erkek arasında, rahatsız edici olduğunu biliyorum fakat dönüşümlü olarak kullanılıyordu. Yani her denizcinin bir kadını varken diğer köle erkeklerde her iki erkeğe bir kadın düşüyordu. Zaten bu eşitsizlik köleleri yeteri kadar rahatsız ediyordu ve nifak tohumları yavaş yavaş ekiliyordu. Dediğim gibi Pitcairn Adası verimli toprakları, tatlı suyu, cennet gibi iklimiyle birçok avantaj sunuyordu. Ancak alkol kısa sürede bu adadaki insanların en büyük sorunlarından biri haline geldi. Tayfadan McCoy, adadaki tay bitkisinin tatlı köklerinden içki yapmayı öğrenmişti.
Bu öğrenim sırasında da asıl lider Christian bir nevi yönetimden çekilerek ada hayatının tadını çıkarmak istedi. McCoy yönetimi devraldı, kendi ürettiği alkolü içmeden duramaz hale geldi. Lider olarak tek yaptığı, alkolik olarak gezip kadını ile eğlenmekti. Fakat bir gün McCoy, alkolü fazla abartarak bir öfke nöbeti geçirdi. Sahip olduğu kadın kölesi Taveruera balık tutamadığı için, evet alkoliğin öfke nöbetinin tek sebebi bu kadar basitti, ceza olarak kadının kulağını koparttı. Zaten böyle iğrenç bir adamla yaşadıklarından muzdaripken üstüne bu olayı da yaşanınca kadın uçurumlardan atlayarak intihar etti. Alkolik lider McCoy zaten adada çok az kadın varken sahip olduğu da gidince kadınsız kalmış oldu. Tabii bu onun hiç umrunda değildi. 6 erkek kölenin sahip olduğu 3 kadına göz dikti. Tekrar söylüyorum, sahip olmak gibi kelimeler evet rahatsız edici ama bu durum böyle olduğu için farklı şekilde anlatmam mümkün olmuyor maalesef. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Kısaca 6 erkek kölede 2 erkeğe bir kadın düştüğü için adamlar zaten mutsuz ve şikayetçiyken üstüne bir de McCoy bu kadınlardan birine göz koyunca ortalık karışmış oldu. Tahitili erkek köleler denizcilerden bir şekilde tüfek ve mühimmat çalmayı başardı. İsyanın yeni tasarlanmadığı çok belliydi ki sadece birkaç saat içinde köleler adadaki Avrupalı denizcilerin çoğunu öldürmüştü. Tabii kadınlar ve çocuklar sağ kalmıştı. 9 denizciden sadece 4'ü Adams, Young, Quintal ve bizim alkolik McCoy hayatta kalmıştı. Geri kalan kadın ve çocuklar zararsızdı. Ancak bu iş böyle bitmedi. İsyan çıkartan kölelerin amacı hemşehrileri olan kadınları korumak falan değildi. Aksine bu kadınların hepsine sahip olup istedikleriyle beraber olabilmekti. Bu durumu bilen köle kadınlar bu karmaşadan yararlandı ve onlara sahip olmak için denizcileri öldüren 6 Tahitili yerliyi uykularında öldürdüler. Bu yerli adamlar Avrupalı adamlardan çok daha kötü davranıyordu kadınlara. Onlar da gerekeni yapmış oldu. Yani artık adada 11 yerli kadın ve 4 Avrupalı denizci kalmıştı. Zaten bu 4 erkek denizciden alkolik McCoy hariç diğer 3 adam çok kötü ya da eziyet eden tipler değildi. McCoy alkolik olarak takılırken Quintal isimli adam kendi kendine takıldı. Adams ve Young ise kenara çekilip yaptıklarından pişman olarak dualar etmeye ve İncil okumaya koyularak bir nevi kendilerini dine adadılar. Fakat kendi halinde takılan Quintal gün geçtikçe kabuğundan sıyrılıyor ve bu yerli kadınlara bulaşmaya başlıyordu. Bir gün kontrolü iyice kaybedip millete fiziksel zarar vermeye, çocuklara zarar vereceğini söylemeye başlayınca kendilerine dine adayan Young ve Adams, bu böyle olmaz, bunun yaptıkları dine ters diyerek bir gece Quintal'i infaz ettiler. Bu infazdan sonra geçen vaktin ardından nedenleri bilinmez bir gün bizim alkolik McCoy da kendi canına kıydı ve ortalık garip bir hal aldı.
Onun üstüne dindar Young da çok kısa sürede yaşanan bu kadar trajediden dolayı bir anda hastalandı ve o da hayatını kaybetti. Bu cennet görünümlü ada garip bir şekilde onlarca kişiye mezar olmuştu. Geriye kalan tek erkek Adams hem adanın lideri hem de imamı gibi bir şey olmuştu. Kendine 11 kadından oluşan bir harem yaratmıştı. Yani burada kendi kendine ölmüş olan Young'ın ölümüne dair farklı şeyler akıllara gelse de orası tamamen muallak olarak kalmıştı. Günler, aylar geçerken Adams artık tüm kadınlarla birlikte oluyor, din öğretileri yapıyor ve kendini adaya gönderilmiş bir Mesih olarak görüyordu. Amacı burada Hristiyan bir toplum inşa etmekti. Alkol üretilebilen tüm bitkileri söktürdü. Yıllar geçtikçe tüm kadınlarla birlikte olduğu için ortaya çocuklar çıkıyor ve Adams'ın soyu haliyle adanın nüfusu gitgide artıyordu. Onlarca yıl geçmişti. Adams'ın halkı dindar bir toplum olarak büyümeye devam ediyor ve Pitcairn Adası dindar bir kale haline geliyordu. İngiliz kraliyet gemileri 1808 yılında adaya geldiğinde karşılarında saygın, karizmatik, dindar bir lider ve halkıyla karşılaştılar. Yani görüntü oydu en azından. İngilizler bu okyanusun ortasındaki Hristiyan inancına sahip düzeni gördüklerinde adeta büyülenmişlerdi. Tabii aynı zamanda işin geçmişteki boyutlarından da bihaberlerdi.
Zaten onlar da buraya geldikten sonra tüm düzen karman çorman olmuştu. Adams yaşlandı ve haliyle liderin değişmesi gerekti. Bir kaşif olan George Knox da oradaydı ve geçen vaktin ardından lider o oldu. George öldü. Peşinden Joshua Hill adında kraliyet tarafından bu adaya lider olarak atandığını iddia eden bir adam geldi ve liderliği o devraldı. Adaya kendi sarayını inşa ettirip sefa sürmeye başladı. Fakat birkaç yılın ardından bu adamın dolandırıcı olduğu ortaya çıktı ve adadan sürgün edildi. Ancak adeta büyülü olan bu ada çekiciliğini ve ziyaretçi akımını sürdürdü. İlerleyen yıllarda sene 1900'lere gelirken adaya Hristiyanlığın bir kolu olan 7 Gün Adventisti adında bir adam geldi. Bu 7 gün Adventistlik İslam'daki mezheplere benziyordu. Yani bu adam yine Hristiyandı, İsa ve Tanrı'ya inanıyordu fakat öğretileri ve adetleri daha farklıydı. Bir şekilde ada halkını etkilemeyi başardı. Nüfusu kendi inancına çekti ve liderlik koltuğuna oturdu. İlk emri adadaki tüm domuzların yok edilmesiydi. İnancının öyle emrettiğini söyledi. Bunu duyan halk tedirgin olup bu emri yadırgasa da liderlerini dinlediler ve Adventistlik inancına tabi oldular. Ve bu inanç günümüze kadar devam etti. Tabi bu sırada yıllar geçtikçe Kraliçe Victoria da bu topluluğun varlığını kabul etmişti. Yani ada bir resmiyete sahip olmuştu. Hatta adanın nüfusu iyice kalabalıklaştıktan sonra yaklaşık 150 kişi kraliçe tarafından başka adalara gönderilmişti.
Yıllar geçtikçe ada daha da bilinir bir hal aldı. 1900'lerde hem hükümetler hem de insanlar tarafından geziler düzenlendi. İngiliz hükümeti adaya daha çok insan çekmek için yetkililer atadı ve postaneler kurularak pullar, kartpostallar basıldı. Ayrıca artık ada sadece Pitcairn adı sıfatından çıkartıldı. Oeno, Ducie ve başkent olarak Adamstown buraya dahil edildi ve Pitcairn Adaları grubu olmuş oldu. Artık yeni bir ülkeydi. Modern dünyaya ayak uyduruldu ve tüm gerekli sosyal hizmetler, belediyeler, klinikler ve mahkemeler kuruldu. Yıllar geçmiş olmasına rağmen adanın karanlık tarihinin bahtı gelecekte hiç değişmedi. 2004'te nüfus yaklaşık 60 kişiydi ve bu nüfusun yaklaşık 20'si erkekti. Bu erkeklerden 7'sinin çocuk istismarı ve tecavüz dahil olmak üzere 55 farklı suçtan davası açıldı. Bu 7 erkekten biri adanın belediye başkanı, diğeri ise yine adanın suç ceza hakimiydi. Adaya bir hapishane kuruldu, belediye başkanı dahil olmak üzere 6 adam bu hapishaneye atıldı fakat hakim beraat etti. Yaklaşık 5-6 yıl sonra hapistekiler tahliye oldu. Yeni belediye başkanı, davadan beraat eden hakimin kardeşi Mike Warren görevi devraldı ve özellikle çocuk hakları konusunda çalışmalarda bulundu. Bu arada bu bahsettiğim insanların çoğu, bu hakim falan da o adada doğup büyüyen insanlardı. 2010 yılına gelindiğinde yeni belediye başkanı göreve geldiğinde ilk işi çocuk hakları olan Mike'ın bilgisayarından onlarca çocuk pornosu çıktı. Hapse gönderildi. Bu adanın alameti farikası neydi bilmiyorum ama iğrençlikler böyleydi. Sonrasında adanın ilk kadın belediye başkanı Charlene 2019 yılında göreve geldi. Kaynaklara göre herhangi bir suça karışmadı. Fakat 2022'de görevi sona erdi, yerini Simon Young'a bıraktı. Günümüzde görevi hala Simon sürdürmeye devam ediyor. Son sayıma göre ise adanın nüfusunun ortalama 50 kişi olduğu biliniyor. İşte böyle, adayı yöneten belediye başkanları ve halkın büyük çoğunluğunun nüfusu kendini Mesih sanan Adams'a dayanıyor. Bu arada yani iğrençliklerin bitmediği, araştırırken ve metni yazarken dahi şaşıra şaşıra bir hal olduğum olaylar silsilesiydi. Gerçekten. Umarım gelecekte adanın insanları daha normal olur diyelim. Yine de yolunuz buraya düşecek olursa siz bir daha düşünün derim. Bu haftalık bu kadar. Ben Fısıldayan Tarih. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.